Yalnız dolaşmayın.
19 yaşında 6 ayda aldım abi ben basın kartını diyor. Sen niye almıyorsun?
Geri olabilir. Ya da şey yap. Şeye bağlanabiliyor musun? Canlı paylaş.
Artık yeter. 170 gündür sevdiklerine hasret aileler olarak artık yeter diyoruz. 4 gündür 21 Ocak'ta bize yaşatılan organize kötülüğün organize savunmasına maruz kalıyoruz. 4 gündür sanıkların sorgusundan tek duyduğumuz bilmiyorum, hatırlamıyorum, duymadım, görmedim, sorumlu değilim ve kağıt üstünde. Sadece bununla da kalmıyor. Sanık vekillerinin ve sanık yakınlarının tahriklerine maruz kalıyoruz. Gözlerimizin içine baka baka karıncayı bile incitmeyen bir aile olduklarını söylüyorlar. Dün heyet başkanı bir sanık vekilini müştekileri tahrik etmeyin diye uyarmak zorunda kaldı. Bu tahrike sadece müştekiler de maruz bırakılmıyor. Sanık müdafileri tarafından vekillerimizin sorularına sistematik bir şekilde müdahale ediliyor. 8 canını yitirmiş bir babanın, bir vekilin sözü, acısı hiçe sayılıp kesiliyor.
Bir sanığın yakını müştekilere hakaret etme cesaretini gösterebiliyor. Bununla da kalmayıp güvenliği sağlamakla görevli kolluk güçlerine fiziksel müdahalede bulunmaya çalışıyor. Aynı sanık yakını ilk günden bu yana bizleri de tahrik etmek için her yolu deniyor. Duruşmada defalarca tek talebimizin acımıza saygı duyulması olduğunu dile getirmemize rağmen bize reva görülen bu. Bizim tek talebimiz adil ve şeffaf bir yargılama süreciyle tüm sorumluların hesap vermesi ve cezalandırılması. Buradan öyle emsal bir karar çıksın ki artık herkes attığı imzanın sorumluluğunu bilsin. Bu emsal karar sadece biz aileler için değil, tüm Türkiye'nin güvenli geleceği için önem taşımaktadır. Biz buradayız. Merhametsiz yüreklere rağmen dimdik ayaktayız. Canlarımızın anısına bu mücadelemizi sonuna kadar devam ettireceğiz. Yüce Mahkemenin adaletine güveniyoruz.
Şimdi bu açıklama üstüne yapmayalım. Onu yapalım. Olur mu? Olur. Arada.